Problemi söyleyeyim de Türkiye'de bu ilaçlar reçetesiz satılıyor. Ama o kadar yaygın kullanılmaya başladı ki yani üniversitedeki gençlerden tut yani olmadık mutlaka doktor kontrolünde yapılması lazım. Neden? Şimdi bu ilaçlar şeker hastalığı için etkiliyken bir de bakılmış ki ya bayağı insanlar kilo da veriyor.
Tamam. Tamam.
İştah kapanıyor.
Evet.
Peki biz o zaman bunu onayını alalım diye Amerika'da FDA'ye başvuruyorlar. İlk ilaç için değil ama ikinci ilaç için onayı verdi FDA. Ama bir şartla verdi. Türkiye'de mesela öyle bir şart da yok. Reçete yazmaya ikinci geldiğinde doktor soruyor. Diyetini yaptın mı? Proteinli yedin mi? Sporunu yaptın mı? Spor da haftada 3 gün 40 dakika. Yoksa reçeteyi yazmıyor. Ve reçetesiz kalıyor insanlar. FDA bu formülü bu şekilde kurmuş. Ama biz de istediğiniz kadar alabilirsiniz, istediğiniz kadar kafanıza göre dozda yapabilirsiniz. Kimseye sormanıza gerek yok. İnternete girip hatta YouTube'daki işte gruplardan öğrenebilirsiniz. Bu doğru değil. Neden?
Neden?
Bakın, bu zayıflama döneminde iyi beslenemezseniz kas kaybı çok ciddi bir sorun. Bu iğnelerde. Bu ameliyatlar için de söz konusu. Ama ameliyatlarda bir diyetisyen devreye giriyor zaten.
Bir ekibiniz var.
Tabii. Yani mutlaka bir proteinli bir şeyler veriyoruz. Hazır solüsyonlar veriyoruz. Burada ise insanlar bundan haberi yok. Sadece aç kaldığı için ve kilo verdiği için çok mutlu. O zaman ne oluyor? Kaslarını da kaybediyor. %50-50 gidiyor neredeyse. Sonuç kas kaybı hastalığı sarkopeni. Eğer bir yılda geçkin kullanırsa ciddi sarkopeni oluyor. Ölçüm araçlarında çıkıyor zaten. Ama problem ne biliyor musunuz? Güçsüzlük yanı sıra kemik sistemini de etkiliyor, bağışıklığı da etkiliyor sarkopeni. Bir sürü probleme yol açabiliyor. Denge bozuklukları vesaire. Ama onun ötesinde bir halsizlik de yapar. Sarkopeni gelişince problem şu, tedavisi çok güç. Yani tıkanan koroner damarı açabiliyoruz bugün. Bir sürü şeyler yapabiliyoruz ama sarkopeniyi düzeltemiyoruz. Bir defa kasınızı kaybettiniz mi toparlaması çok zor. Tedavisi çok zor. Bu nokta çok önemli.
Evet, bir de şunu mesela ne okuyoruz? Gözde bozukluk, görme kaybı, pankreas zorlaması, işte iğneyi bırakır bırakmaz kiloların aynen geri alınması.
O konuyu da
Şimdi bunları görüyoruz sosyal medyada.
o rakamları en son Nature'da ve New England Journal of Medicine'da daha yeni okuyarak geldim. Bu program içinde tazeledim.
Tamam, süper.
Rakamları ezbere size söyleyebilirim.
Tamam.
İlk başta bırakanlar %10. Neden? Bulantı, kusma, karın ağrısı, ishal ya da kabızlık nedeniyle.
İlk başta dediğiniz bir kere kullanıyor bırakıyor.
İlk başta başladı iğneye %10 kişi bırakıyor.
Tamam, tamam,
Sevmedim bunu diyor. Beni bir kötü etti diyor. Keyifsiz etti diyor.
tamam,
Birazcık keyifsiz oldum diyor. Halsiz oldum diyor vesaire vesaire.
tamam.
Ama plasebo verenlerin de %3'ü bırakıyor. İnsan doğası enteresan. Yeni bir ilaç, yani etkisi olmayan bir ilaç vermişler, bir çalışma yapmışlar.
Ya adam etkisi olmayan bir hap, pardon iğne yapmışlar onda da. O da demiş ki ben de kötü oldum demiş.
Tamam. Su belki de zerk ettiler. Ha.
Ya %3 o birazcık şey, yeni bir şeye başlamanın endişesiyle ilgili. Ama eğer daha önce pankreas iltihabı geçirdiyseniz çok şiddetli pankreatiti agreve ediyor, şiddetlendiriyor, yoğun bakımlık yapıyor. O yüzden bu ilaçların pankreatit öyküsü olanlarda yapılmaması lazım. Şöyle bir yanlış anlama var. Bu ilaç pankreatit yapıyor deniyor. Yani bu ilaç içersen pankreas yapılırsa, pardon bir iğne yapılırsa pankreas iltihabı olursunuz diyor. O biraz zor.
Hımm.
Yani literatüre göre zor.
Varsa.
Çok binde istatistiksel anlamlı bir şey çıkmıyor oradan yayınlarda.
Anladım.
Ama önceden varsa kesin.
Ama siz zaten konuşmanın başında da dediniz ki bir doktor kontrolünde bütün tetkikleriniz yapıldıktan sonra başlamalısınız dediniz zaten.
Kesinlikle bir doktor kontrolünde yapılması lazım. Ama tekrar ediyorum, Türkiye'de reçetesiz satılıyor. Doktor falan değil. Yani kendi başınıza yapabileceğiniz en enteresan bir uygulama. Ben onu çözemedim. Peki doktor kontrolünde olursanız doktor size diyecektir ki bir de tiroidlerine baktıralım.
Hah.
Neden? Şimdi farelerde yapılan deneylerde bu ilaçlar faz 1 çalışması diyoruz. Tiroid kanseri yapmış, medüller tip. Ama insanlara baktığımızda bir grup seride yine evet tiroid kanseri olmuş vakalar çıkmış ama istatistiğe baktığımızda o da anlamlı değil. Ama yine de şüphelerimiz devam ettiği için ve bu ilaçların gelecekte ne olduğunu bilmediğimiz için tiroidinde nodül olan insanlara ince iğne aspirasyon biyopsisiyle baktırıyoruz mesela. O çok önemli. Çünkü bugün elimizde tek endişe kaynağı o var. Göz siniri, abartılı bir New York Times bunun üzerine durmuştu, körlük oluyor diye.
Evet, çok duydular. Evet.
O konuyla ilgili ilk başta binde 2, binde 3 körlük yapıyor gibi bir şeyler çıkmıştı semaglutid maddesi olan da.
Evet.
Fakat şuna bakmışlar, retinopati ve uyku apnesi olanlarda daha çok görülmüş mesela. Onlar da evet tetikledi.
Belki de başka bir şey tetikledi.
O yüzden heterojenite yani şey bulunamamış ama 10 binde bir de el sıkışılıyor. Ya 10 binde bir kişide göz siniri tutulumu ve körlük olabilir noktasında uzlaşıya varılıyor makalelerde 10 binde bir.
Yani bu her şey için geçerli olabilir.
O yüzden göz öncesi önerilenlerden birisi de eğer şeker hastasıysanız retinanızı ve gözünüzü bir kontrol ettirip bu ilaca başlamanız öneriliyor.
Şimdi anlattıklarınızdan ben şunu anlıyorum. 4-5 kilo fazlam var, 20 yaşındayım. Ben bu iğneyi alayım, kafama göre kullanayım. Yanlış.
Evet, kesinlikle yanlış. Ama genelde şunu söyleyeyim ben size. Bu iğneler de böyle 10-15 kilo fazlası olan ve diyabeti olanlarda harika bir seçenek.
Mesela.
Harika bir seçenek.
Tamam.
10-15 kilo ve diyabeti var.
10-15 kilo.
Neden 10-15 diyorum? Şimdi 30 ve 40 kilo fazlası olanlarda şu bulunmuş. Yani 40 kilo fazlanız var, 30 kilo fazlanız var. Bu iğneleri yaparken çok uzun süre yapmanız gerekiyor. Çünkü kestiğiniz anda etki haftasına bitiyor ve reboundu çok fazla oluyor. Hemen rakamı vereyim. Bu iğneyi kestikten sonra %80 kişi geri kilo alıyor.
Ama geri kilo alışı da baştaki kiloya dönüş şeklinde oluyor. İlk programdan yine seyircilerimiz girip bakabilir. Homeostatik sistemin bir ayar mekanizması vardı, anlatmıştım orada.
Evet, evet, hatırlıyorum.
Ve orada bir kilo daha geri alıyor. Çünkü devreye tabii yo-yo sendromu öyle bizi koruyor.
+1. Tabii, her zaman fazlası.
Şunu unutmamamız lazım. İnsanoğlunun en büyük ölüm nedeni açlıktır. Başka hiçbir ölüm nedeni bizim sistemimiz kabul etmiyor. Kanser, yüksek tansiyon, şeker umurunda değil. Onlara yönelik pek bir şey yok. Hatta şeker hastalığını hastalık bile kabul etmiyor sistem. Ama ölüm açlıktan olduğu için açlığa karşı müthiş koruma mekanizmalarımız var. Diyetlerde ilk haftalarda çok kilo verirsiniz, sonra gittikçe azalır. Sistem hemen kortizol salgılatır, iştahınızı açar, strese sokar.
Kendini garantiye alıyor, değil mi?
Tabii tabii. O yüzden bu önemli.
Bir de kilo kaybedince dediğiniz gibi hemen geri almaya başlıyor. Birkaç kilo fazlasını alıyor ki ben kaybedeceğim ve biraz stoklayayım duygusu.
Aynen. Şimdi bu iğnelerin tıkandığı noktaya geleyim ben.
Lütfen.
İğnelerin tıkandığı nokta şu. Peki biz bu iğneleri kronik bir hastalıktan bahsediyoruz. O 10-15 kiloda, çünkü 15 kilodan kastım şu, kilo verme hızıyla birlikte bir yıl içerisinde halledebilirsiniz. Ama siz bu iğneleri yaparken böyle bir holistik terapiye girmediyseniz, iyi bir ekiple çalışmadıysanız, spor yapmıyorsanız, davranış değişikliğine gitmiyorsanız ve işlenmiş gıdalar yine hayatınızdaysa kaçınılmaz sonunuz yine geri kilo almak olacak.
Spor yapmıyorsanız.
Üstelik iğnenin risklerini de almış bir süre geçirmiş olacaksınız. Bir de moraliniz bozulacak.
Tabii. Evet.
İğne yaptırdım yine olmadı diyeceksiniz.
Evet.
Çünkü bu çok enteresan bir konu. Amerika'da obezite cerrahisi sırasında bu iğneler çıkıyor. Bu iğnelerden sonra obezite cerrahisi azalıyor ama 3 yıl sonra patlama oluyor, tekrar artıyor.
Daha da fazla. Tabii.
Buradaki önemli nokta bu iğneleri de dengeli ve ahenkli kullanmak. Bir diğer nokta, peki ne kadar kullanacağız sonucu ortaya çıkıyor. Diyelim ki ben dedim ki 15-20 kilo için ideal ama 30 kilo fazlam var. Ben ameliyat olmayacağım, ben iğneyi yapacağım.
Tamam.
Şu, en az 2 yıl ama 2 yıl da yetmiyor. Hayat boyuna kadar kullanabilirsiniz denen yayınlar var. Bu değişik bir tartışma konusu getiriyor bize.
O!
Uzun vadede yan etkiler ne olacak?
Ama söylediğinize göre hayat boyu kullanılması gerekiyor zaten böyle bir durumda.
Tabii. Çünkü genetiği değiştirmiyor. Bakın birinci faktör genetikti.
Evet. Evet.
İkinci faktör metabolik sendromdu.
Evet.
Metabolik sendrom insülin direncini kastediyorum. <laughs> Bunlar temelde pusuya yatmış yatıyor.
Evet.
3, çevre. Bugün yani cheesecake deneyleri var. Çok enteresan. Fareler cheesecake'le ve normal yemle elektrik verilerek yarıştırıyor, bir yerde yaşatıyorlar. Elektrik verilmesine rağmen cheesecake alışınca elektriğin üstüne gidiyor, cheesecake'i alıyor. Yani işlenmiş gıdalar anne sütünden gelen bazı duygularla bizim kaçınılmaz hedefine gittiğimiz noktalar.
Rağmen.
Sonuç, iğneler böyle bir hayat boyu kullanım da getirdiği için uzun vadede soru işaretleri orada var. Yani bunların maliyeti ne olacak? Yani çünkü devlet karşılamıyor şu anda. Sigorta şirketleri, özel sigorta şirketleri Amerika'da tek tük karşılamaya başladı. Ama Belli bir grup içinde çok faydalı. Onun altını çiziyorum.
Evet.
Yan etkilerini çok abartmamak gerekiyor ama o konudaki çalışmalar devam ediyor. Ama problem obezite nükslerle seyreden ve hayat boyu mezara kadar bizi kovalayan bir maalesef durum. Yani bundan kurtulamıyoruz. Yakamıza bir yapıştı mı ondan kurtulmak zor. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Çünkü ben bütün bizim hasta destek toplantılarında bütün hastalarımla böyle bir anksiyete yaratırım. Her konuşmamda bundan bahsederim her çarşamba.
Haklısınız ama.
Artık bıkıyorlar ama bir ideoloji gelişmesi lazım. Eğer spor yaparsanız bir tane değil. O yüzden FDA haftada 3 gün diyor. Yani tekrara dayanan işler yapacaksınız.
Evet.
Şöyle değil, 2 hafta yaptım, bir ay yapmadım. Sonra bir ay abi ben çok sinirlendim, bir ay daha yapayım, sonra ara vereyim. Olmaz. Hep kronik tekrarlarla beyin çalışıyor. O yüzden de hep aynı şeyi duyacaksınız ameliyat sonrası. Geri kilo alırsın, onu yeme, bunu ye. Ama o ameliyatın etkisiyle ya da bu iğnenin etkisiyle işte undan kurtulabiliyorsunuz. Normal hayatında kurtulamıyorsunuz. Çünkü iştahınız kapanıyor.
Tabii.
O avantajı iyi değerlendirmek lazım. Türkiye'de şu an yapılan hata bu. O avantajı ki biz ameliyatlar sonrası 1,5 yıl balayı dönemi diyoruz, iyi değerlendirilmiyor.
İşte orada bir hayat alışkanlığı oturtmak gerekiyor. Yeni bir hayat.
Evet, burada psikologların devreye girmesi lazım, mentörlerin devreye girmesi lazım ve diyetisyenlerin rolü de artıyor.
Tabii.
Ben böyle konuşunca diyetler nüksediyor falan, diyetisyenlerin içten içe, "Aa, Ahmet Hoca da yine çıktı, ne kadar nüks var, benim hastalarımda bu kadar nüks yok ama" diyen diyetisyenleri duyar gibi oluyorum. Ama bir şey söyleyeyim.
Yok, benim çevremde hiç öyle değil Ahmet Bey.
<chuckles>
Geçen gün birkaç tane diyetisyen arkadaşımla denk geldik. Ya dediler birkaç zaman, İstanbul'dan kastediyorum, yoktu hani danışanımız. Sonra bir geldiler, meğer iğne kullanmış hepsi, çarpı 2 geldiler. Yani imdat diye geldiler.
Rebound'ı fazla oluyor tabii.
Aynen öyle ve şimdi dedi bununla uğraşıyoruz.
Aynen. Şimdi diyetisyenlik ileride daha da gelişecek. Çünkü iğne tedavisi, bakın bir iğneler bize de yaradı, obezite cerrahlarına yaradı. Ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Tabii ki en çok size.
1,5 yılda hastada bu GLP-1 etkisi birazcık iniyor. Mideyi biraz büyütüyorlar, katı sıvı kuralı var, zorluyorlar falan. Orada bunu devreye sokuyoruz. O zaman başarısı artıyor obezite cerrahisinin.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla bu çok çok mükemmel. Hem obezite cerrahisi sonrası için hem de tekrar ediyorum şeker hastası olup kilosu olanlar için çok mükemmel ilaçlar.
Tabii ki.
Hiç böyle yabana atılacak da etkileri yok. Tekrar ediyorum, insülin kadar değeri var.
Evet.
Mutlaka doktor ve bir denetimli grupla çalışmak lazım bunları.
Evet.